Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere diyotlar ve ölçümlerini göstereceğim. Yani multimetre ile ölçümlerini göstereceğim. Hazırsanız geçelim. Diyot nedir? Diyot, elektrik devrelerinde akımın yalnızca tek yönde akmasına izin veren bir yarı iletken elemandır. Temelde iki terminali vardır. Anot ve katot. Diyotun temel işlevi elektrik akımını yalnızca bir yönde geçirmektedir. Bu da ona doğrultucu rektifiyer özelliği kazandırır. Bu da gördüğünüz gibi diyot. DİYOTLAR genellikle P-N birleşimi adı verilen bir yapıya sahiptir. Bir tarafında pozitif yüklü P tipi, diğer tarafında ise negatif yüklü N tipi yarı iletken malzeme bulunur. Bu yapı sayesinde diyot bir yönde akımı geçirebilirken diğer yönde akımı engeller. Ortadaki şeye de deplasyon deniyor. Burada da gördüğünüz gibi genelde P olan kısmı anot artı, N olan kısmı da katot eksi. Sembolü de burada. Gelelim LED diyota. LED yani Light Emitting Diode, yani ışık yayan diyot. Elektrik enerjisini ışığa dönüştüren özel bir diyot türüdür. Diğer diyotlardan farkı doğru akım yani DC'yi geçtiğinde ışık yaymasıdır. Yani DC geçiyor ve ışık yayıyor. LED'ler PN birleşim sayesinde elektrik enerjisi geçtiğinde foton adı verilen ışık parçacıkları üretir. Burada da gördüğünüz gibi anotta, katotta. Sembolü de bu. Gelelim Zener diyota. Zener diyotları belirli bir ters gerilimde doğrudan akım geçirmeye başlayan özel diyotlardır. Adını bu özelliği ilk kez keşfeden bilim insanı Clarence Zener'den alır. Zener diyotları genellikle gerilim regülasyonu yani voltaj düzenleme amaçlı kullanılır. Sembolü de bu şekilde. Farkı da sembolü de şu. Anot katot kısımları zaten aynı. Bu da bir Zener diyot. Zener diyotun ölçümü bu şekilde yapılır. Komucu ve artı şu iki yere değdirilir. Zaten güç, direnç buradan gelir. Artı eksiye.
Gelelim köprü diyota. Köprü diyotları özellikle doğrultma devrelerinde kullanılan bir diyot düzenlemesidir. Bu düzenek genellikle alternatif akım yani AC kaynaklarında doğru akım yani DC'ye dönüştürmek için kullanılır ve bu işlevleri gerçekleştiren devreye köprü doğrultma devresi denir. Köprü diyotları 4 adet diyotun bir araya getirilmesiyle oluşturan bir yapıdır ve bu yapının amacı her iki yarım dalga içinde akımın düzgün şekilde geçmesini sağlamaktadır. Burada da gördüğünüz gibi sembolü ve gördüğünüz gibi iki farklı tipini koydum buraya. Gelelim multimetre ile diyotların nasıl ölçüldüğüne veya sağlamlık testi denilebilir. Önce anot tarafına artı, katot tarafına kom siyah şeyleri getirilir. Sonra makinede multimetre ayarlanır. Şu tarz bir değer görülür. Sonra tam tersi konulur. Bu sefer de şu tarz bir değer okunur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.